You today? Herkese merhaba. Bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün My Friends ünitemize geçiyoruz. Let's start. Learn. Peki bugün neler öğreneceğiz? Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kimler burada? Burada olanlar bir hello yazsınlar bakalım. Biz de isimlerinizi okuyalım sizin. Yoklama alalım arkadaşlar. Like butonuna da basmayı unutmayın. Öncelikle hemen size kaçmadan ödevlerinizi vermek istiyorum. Bugün otuz Nisan İngilizce dersinde ne yapıyoruz? My Friends, yani benim arkadaşlarım, arkadaşlarım ünitesine geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ödevlerinizi verelim. Sıfırdan dörde tüm dersler kitabımız gelsin. Sayfa iki yüz doksan iki ve iki yüz doksan üçü açıyoruz arkadaşlar sizinle birlikte. Evet, hemen açalım ödevlerimizi. Siz de benimle birlikte açabilirsiniz. Artık My Friends ünitemize geçtik arkadaşlar. Buralar size ait arkadaşlar. Mutlaka kelimeleri görselleriyle birlikte çalışabilirsiniz. Soru cevaplara bakabilirsiniz. Bu şekilde tekrar edin arkadaşlar. Burada da testimizi yapabilirsiniz. Peki devam edelim. Buradan başka hangi ödevimiz varmış? Zoru Bankası, sorry, evet, Zoru Bankası tüm dersler kitabımız geldi. Sayfa üç yüz iki üç yüz üç size ait arkadaşlar. Onu da hemen açalım sizle birlikte. Evet. My Friends ünitemizi artık bugün işleyelim. Buralar size ait arkadaşlar. Buradaki testler de mutlaka çözün derim. Dersten sonra bir göz atın. Evet, şimdi de hazırsanız eğer hemen dersimize başlayalım. Bugün sizle birlikte neler öğreneceğiz? Burada olanlar hello yazdılar mı? İsimlerinizi okuyalım hemen. Umut hello teacher yazmış. Hello Umut. Burhan Ali Coşkun burada. Hello Burhan. Şevval İnalkaç burada. Hello Şevval. Ada Küçük de burada. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neler öğreneceğiz? Describing people, yani insanları tanımlamayı öğreneceğiz. Onların dış görünüşlerinden bahsedeceğiz. Hangi özelliklere sahip onlardan bahsedeceğiz. Tabii ki de making simple inquiries, yani basit sorular sormayı ve onların cevaplarını almayı öğreneceğiz arkadaşlar. Important words, biliyorsunuz bizim için olmazsa olmazdır. Önemli kelimeler. Bunları da çalışacağız. Hemen devam edelim. Evet. Burada neye çalışıyoruz arkadaşlar? Saç tiplerine çalışacağız. Herkesin farklı bir saç e, tarzı vardır değil mi? Şimdi onları birlikte yazalım. Ben buna başlarken size de bunu bıraktım bile. Gelsin cevaplar arkadaşlar. Sizden bekliyorum. Peki burada böyle kıvırcık saçlı bir arkadaşımızı görüyorum. Çok kıvırcık değil mi arkadaşlar saçı? O zaman biz ona ne diyoruz? Curly, kıvırcık demek. Curly kıvırcık demek arkadaşlar. Peki dalgalı ne demek arkadaşlar? Burada da dalgalı bir saç görüyorum. Wavy dalgalı demek değil mi? Onu da yazalım hemen. Wavy dalgalı demek. Peki burada da böyle kısa saçlı bir arkadaş, arkadaşımız var değil mi arkadaşlar? Yani short hair diyebiliriz biz buna. Kısa saç diyebiliriz değil mi? Onu da hemen yazalım. Short hair. Short zaten kısa demek biliyoruz. Peki burada da uzun saçlı bir arkadaşımız var. Bakalım kimler yazdı? Short'un tam tersini yazacaksınız arkadaşlar. Hemen gelsin cevaplar. Geldi mi bakıyorum hemen sizden. Evet, buradakileri bilmişsiniz. Tebrik ediyorum size. Bakalım bunu kimler bilecek?
Evet, geldi mi cevaplar? Uzun saç diyoruz arkadaşlar. Kafamız bir karışmasın. Düz saç demedim ama onu da söyleyeceğiz. Tabii ki de gelsin cevaplar. Evet, geldi bile. Emine Beyza Akat'tan geldi. Tebrikler Emine. Biz buraya long hair yazabiliriz değil mi arkadaşlar? Evet, long hair yani uzun saç demiş oluruz. Peki düz saç ne demek? Kıvırcığın tam tersinde yazalım arkadaşlar. Straight demek değil mi? Straight düz demek arkadaşlar. Straight hair dersek de eğer düz saç demiş oluruz. Devam edelim. Evet, burada da bazı zıt kelimelere çalışacağız arkadaşlar. Yani böyle fiziksel görünüşümüzden bahsedeceğiz. Hemen bakalım, burada uzun boylu bir tonguç görüyorum. Peki uzun ne demek arkadaşlar? Boy için kullandığımızda bu değişiyor. Tall yazıyoruz değil mi buraya? Evet, bu arada size de e, kelime bırakacağım. Buradan da bu kelimeyi size bıraktım arkadaşlar. Bakalım ne göreceksiniz, ne söyleyeceksiniz. Peki tall uzun demek arkadaşlar. Kısa ne demek? Short. Peki buna bakalım hemen. Burada da tombik bir tonguç görüyorum arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Bakın evet peki. Tombik şişman ne demek arkadaşlar? Fat. Fat şişman demek. Onun tam tersi ince, zayıf ne demek arkadaşlar? Slim. İnce demek. Aynı zamanda thin kelimemizi de kullanabiliriz. Burada ne var arkadaşlar? Ben burada böyle saçları olmayan bir tonguç görüyorum. Peki biz e, kel kelimemizi yazalım buraya o zaman tonguç için. Bald kel demek değil mi arkadaşlar? Onu da yazalım. Bu şekilde devam edelim. Bakalım kimler bildi bu arada kelimemizi. Hemen bakmak istiyorum. Evet, geldi mi? Gelmiş bile. Rozerin Turan bilmiş. Tebrikler. Mesut Tunalı da bilmiş. Tebrikler Mesut. Evet, süpersiniz. Yiğitcan Aslan da bilmiş. Hepinizi tebrik ediyorum. Devam edelim. Evet, burada da yine bakalım kimler neye sahip, dış görünüşlerinden bahsedelim. Bakalım neler var arkadaşlar. Ben bunu yazarken size de buradaki kelimeyi bıraktım bile. Bakalım ne görüyorsunuz, ne yazacaksınız oraya. Burada ben sakal kelimesini arayacağım arkadaşlar. Tankut'un sakalı var burada değil mi? Çok komik görünüyor. Peki sakalın İngilizcesi ne? Beard. Hemen yazalım buraya. Evet, sakal demek. Burada da bıyıklı bir tonguç görüyorum arkadaşlar. Hepsinin değişmiş değil mi dış görünüşleri? Evet, böyle olsaydı peki tonguç ne derdiniz? Sever miydiniz onu peki? Evet, mustache, bıyık demek arkadaşlar. Evet, bu şekilde bıyık kelimemizi de yazdık. Hatta şöyle direkt gösterelim. Evet. Peki burada da ben yaşlı bir amca görüyorum, bir dede görüyorum arkadaşlar. Yaşlı kelimemizi yazıyoruz. Bakalım kimler bildi? Betül Us bilmiş, Erol Bakan bilmiş, Melike Yalçın bilmiş, tebrik ediyorum. Mesut Tunalı da bilmiş. Harikasınız arkadaşlar. Burada yaşlı kelimemizi arıyoruz değil mi biz? Old yaşlı demek. Evet, old yaşlı. Peki tam tersini söyleyeceğiz şimdi. Acaba bunu yazan arkadaşlarımız var mı? Genç ne demek arkadaşlar? Sizden bekliyorum. Oldu, hepiniz bittiniz, bildiniz, süpersiniz. Evet, genç ne demek bakalım kimlerden gelecek cevabımız geldi mi? Henüz göremedim.
Evet, genci de ben yazıyorum arkadaşlar. Young genç demek değil mi? Tam tersi old'un arkadaşlar. Onu da yazalım. Old yaşlı demek, young genç demek arkadaşlar. Bu şekilde kelimelerimize çalışalım. Bakalım şimdi de cümlelerimize geçelim. Artık yani böyle onlarla ilgili cümleler kuracağız arkadaşlar. Gördüğümüz kişilerle ilgili. Peki bakalım. Tonguç burada arkadaşını tanıtacak bize. Peki ne desin ona? She is, bakın genç değil mi Tongül? O zaman ne, de, ne diyecek ona? She is young diyecek arkadaşlar. Hemen yazalım. O genç biri, o gençtir demiş olduk. Peki diğer cümlemize bakalım. He is. O nasıl biri arkadaşlar? Bakın hemen yaşlı biri değil mi? O zaman ne diyeceğiz? He is old. O yaşlıdır diyeceğiz arkadaşlar değil mi? Yaşlı biri. Peki diğer cümlemize bakalım. He is, evet, uzun boylu diyelim arkadaşlar değil mi? Buradaki Tankut görselimize de o zaman ne diyelim? He is tall diyelim arkadaşlar. Hemen yazalım buraya. He is tall. O uzun boyludur demiş olduk. Bu şekilde cümlelerinizi siz de kurabilirsiniz arkadaşlar. Kelimelerimize göre. Devam edelim. Şimdi gelelim sorularımıza. Bu soru bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Bakın bakalım sorumuzda ne diyor? What does she look like? O nasıl görünüyor? Yani o nasıl biri diyor değil mi? Burada biz arkadaşlarımızı tanımak için bu soruyu yöneltebiliriz arkadaşlarımıza. Tonguç burada to- Tankut'a sormuş bakalım. What does she look like? O nasıl biri? Nasıl görünüyor? Dış görünüşünden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ne diyelim biz buraya? She is, ilk önce bir slim yazalım değil mi? O zayıf biri. Aynı zamanda nasıl biri arkadaşlar? Uzun boylu da biri diyebiliriz. O zaman ne diyoruz? She is slim and tall. O zayıf ve uzun boyludur demiş olduk. Peki şimdi de buraya geçelim arkadaşlar. Ona ne yazacağız acaba? Tonguç burada çok kısa boylu minik bir tonguç görüyoruz değil mi? What does he look like? O nasıl biri? O nasıl görünüyor? Hemen bakalım. He is short diyelim arkadaşlar. O kısa boylu demiş oluyoruz böylece değil mi? Bu şekilde de cümlelerinizi kurabilirsiniz arkadaşlar. Siz de kendi arkadaşlarınızın özelliklerine bakıp devam edelim. Making simple inquiries, yani basit sorular sormak demek değil mi? Peki burada nasıl sorup nasıl cevaplıyoruz hemen bakalım. Does she have blonde hair? Yani onun sarı saçı var mı? Sarı saça sahip mi diye sormuş burada Tonguç Tankut'a değil mi? Tongül için. Evet var arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Yes she does. Bakın bu kadar kısa bir cevapla bitirebiliriz değil mi cevabımızı? Yes she does dersek eğer evet var demiş oluyoruz. Peki eğer siyah saçlı olsaydı ve bu soruyu sorsaydık ne diyecektik arkadaşlar? Kısa cevap olarak olumsuzunu yazalım bir de kısa cevabımızın. No she doesn't. Hayır yok demiş olurduk arkadaşlar. Bu şekilde de basit sorular sorabilirsiniz siz de arkadaşlarınıza göre. Devam edelim. Ve gelelim sorularımıza arkadaşlar. Evet, ben sizden cevapları bekliyorum. Soruyu da okuyacağım. Bakalım kimler bilip buraya adını yıldızlı bir şekilde yazdıracak arkadaşlar. Peki bakalım biz buraya bir, hatta şöyle bir seçenek de yapalım. Peki. Read the text. Which one is Jane? Evet. Metni okuyun. Hangisi Jane'dir diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Hello, I am Jane. Merhaba, ben Jane.
I am tall and slim. Ben uzun boylu ve zayıfım diyor. My hair is black. Bunu söylemiyorum. Acaba siz buldunuz mu cevabı? Gelsin cevaplar A, B, C. Hangisinde var bu arkadaşımız? Kimler buldu? Sizden cevabı bekliyorum arkadaşlar. Şıklar gelsin. Bu şekilde şıklarımızı yazabilirsiniz. Zaten herhangi bir kelime yok. Evet, geldi mi? Zeynep Ada'dan gelmiş bile. Tebrikler Zeynep Ada. Hemen adını yazıyorum senin. Well done Zeynep. Hiçbir şey gözünüzden kaçmıyor arkadaşlar. Benden bir yıldız aldım bile. Buğlem Erkan bilmiş. Tebrikler Buğlem. Zeynep Nisa Bilgin de bilmiş. Tebrikler Nisa. Başka kimlerden gelmiş cevap? Hiranur Sağlam bilmiş. Süpersiniz. Rozerin Turan da bilmiş. Harikasınız arkadaşlar. Doğru cevabımız ne olacak? Tabii ki de C olacak değil mi? Bakın burada da ne diyor diğer cümlesinde? My hair is black. Benim saçım siyah diyor zaten değil mi? Buradaki resimden de hemen e, anlayabiliriz. Peki merhaba ben Jane. Ben uzun boylu ve zayıfım. Benim saçım siyahtır demiş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Practice. Which matching is wrong? Hangi eşleştirme yanlış? Choose the correct option. Doğru seçeneği seçin diyor arkadaşlar bu soruda. Burada böyle zıt kelimeler verilmiş aslında, hani az önce sizle birlikte yaptığımız gibi bir kelimenin tam zıttını bulmuştuk ya. Acaba burada onlardan hangisi yanlış? Tall, short mu yanlış? Old, young mu yanlış? Slim, fat mi yanlış? Beautiful, handsome mı yanlış? Gelsin cevaplar arkadaşlar. Bakalım bu kelime sorusunu kim bilecek? Sizlerden bekliyorum cevabı. İlk bilen arkadaşımızın adını da buraya yazmak istiyorum. Geldi mi cevap? Henüz göremedim. Hangisi acaba yanlış? Enes Yalçınkaya'dan geldi. Tebrikler Enes. Hemen adını yazıyorum senin buraya. Well done Enes. Tebrik ediyorum seni. Ve benden bir yıldızı kaptın tabii ki de Enes. Tebrikler. Melike Gülbil bilmiş. Süpersiniz arkadaşlar. Eda Altun Bey bilmiş. Semih Şen bilmiş. Tebrik ediyorum hepinize. Hemen bakalım. Tall, uzun boylu demekti değil mi? Short, kısa boylu. Evet, bu doğru bir eşleştirme olmuş. Old, yaşlı. Young, genç demek. Bu da doğru. Bir zıt anlamlı oldu. Peki slim, ince, zayıf demek. Fat, şişman demek değil mi arkadaşlar? Evet, bu da zıt anlamlı kelimeler. Beautiful ne demek? Güzel. Peki handsome ne demek? Yakışıklı. Ama bunlar zıt kelimeler değil mi? Değil, değil mi arkadaşlar? Yani biz bunu arkadaşlarımız için kullanabiliriz. Onların özelliklerine göre. O zaman bizim doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. D diyen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Kocaman alkış size. Evet, gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz hemen bakalım. Fill in the blank with the correct option. Yani buradaki boşluğu doğru ifadeyle tamamlayacağız sizinle birlikte. Doğru seçenekle birlikte. Bakalım hemen burada bir amcamız var değil mi? Ne diyecek acaba bize? I am blank. Ne diyoruz acaba buradaki boşluğa ne gelecek arkadaşlar? Young diyebilir mi? Old diyebilir mi? Fat diyebilir mi? Curly diyebilir mi? Gelsin cevaplar arkadaşlar. Sizden bekliyorum cevapları. İlk bilen arkadaşımızın adını yazacağım. Evet, kimlerden gelecek acaba cevap? Hemen bakmak istiyorum.
Doğru cevabı yazan Doruk Bakır. Tebrikler Doruk. Hemen adını yazdım seni. Yakaladım oradan. İlk bilen arkadaşımızsın. Tebrikler ve benden bir yıldızı kaptım bile. Başka kimler bilmiş, kelime halinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen okumak istiyorum. Evet, kimlerden gelmiş cevap? Zeynep Dere bilmiş. Tebrikler Zeynep. Evet, Havva Nur Taşan bilmiş. Zafer Bayar da bilmiş. Tebrikler arkadaşlar. Bakalım hemen. I am young. Ben gencim diyebilir mi? Hayır, yaşlı bir amcamız var. Bu gitti. I am old. Ben yaşlıyım diyebilir mi? Evet diyebilir. I am fat. Ben şişmanım diyebilir mi? Hayır, şişman bir amcamız değil. I am curly. Ben kıvırcığım diyebilir mi? Hayır, zaten bu cümleyi böyle kuramayız arkadaşlar, değil mi? Zaten gitti. Doğru cevabımız tabii ki de B şıkkı olacak. I am old diyecek değil mi bize? Ben yaşlıyım diyecek. Hepinizi tebrik ediyorum. Süpersiniz. Evet arkadaşlar, geldik dersimizin sonuna. Bugün de çok eğlenceli, bol kelimeli bir ders işledik. Sizin de katılımınız yine her zamanki gibi süperdi. Peki biz bugün neler öğrendik? Kısaca bir tekrar özetleyelim. Describing people, yani insanları tanımlamayı öğrendik değil mi arkadaşlar? Onların fiziksel özellik, özelliklerinden bahsettik, saçlarından bahsettik, dış görünüşlerinden bahsettik. Peki sonra ne yaptık? Making simple inquiries, yani basit sorular sormayı öğrendik. Ve tabii ki de important words, önemli kelimeler öğrendik. Bu üniteye ait çok çok önemli kelimeler. Ve şimdi de gelelim ödüllü sorumuza. Bu soru size ait arkadaşlar. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.